Merhaba arkadaşlar. Ee, Altın Yüzüğüm Kırıldı dersinin bağlama, e, pardon, Altın Yüzüğüm Kırıldı türküsünün bağlama dersiyle karşınızdayım. Kravatımı çıkarmamışım hala. <laughs> Okuldan geldim. Yeni fark ettim. <laughs> Neyse. Hadi devam edelim. Başlayalım. Diyelim daha doğrusu. Evet. La, do, re, mi, la, mi ile başlıyordu. Ee, hemen gireyim ben şu ilk iki ölçü. İlk iki ölçüde bir farklılık yok. Bir değişiklik yok. La, do, re, mi, la, mi, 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 do, do. Bir daha yapıyorum. La, do, re, mi, la, mi, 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 do, do. Hızlı yapıyorum. La, do, re, mi, la, mi, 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 do, do. Evet. Ondan sonra ne geliyor? Burada farklı bir şey vardı. Re, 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 do. İkinci re'yi çekerek çıkarıyorduk arkadaşlar. Nasıl çekiyoruz? İlk re'ye üstten vur diyor. İkinci re'yi bakın bir yere basılı olmadığı için çekecek bir şey de yok. Burada farklı bir şey yapıyoruz. Re telin üzerine şöyle bir sürtüyoruz. Alt tele Re sesi çıkarıyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Bu arada teli koparmaya <laughs> koparabilirsiniz. Dikkatli olun. Ee, biraz yavaş olun. Evet. Gördüğünüz gibi Re, Re. İkinci Re'yi şöyle çekerek, üçüncü Re'yi de alttan vur diyor. Yani üstten Re, çekerek Re, sonra alttan Re vur. Sonra üstten Do'ya vur. Bunlar nasıl olacak tabi? Gelibolu, Re, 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 Do. Gördüğünüz gibi. Re, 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 Do. Gelibolu. Evet. Re, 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 Do, Re, Do, Mi, La gibi olacak. Re, Do, Mi, La'yı da ekledim. Re, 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 do, re, do, mi, la. Mi, re, re, do, re, re, si, do, la. Re, re, si, do, la var bir de. Bir de. Bu nasıl oluyor? İlk Re'ye üstten vur. İkinci Re'ye alttan vur. Si'ye üstten vur. Orta teldeki do'ya dördüncü parmakla çarp. Sonra üst telin boşu la'ya üstten vur diyor. Ne oldu? Re, re, si, do, la. Si, do'yu hızlı söyle çalmam lazım çünkü. Dikkat edin. Re, re, si, do, la. Re, re, si, do, la değil. Re, re, si, do, la. Si, do hızlı oluyor. Re, re, si, do, la. Evet. Re, re, si, do, la. Re, re, si, do, la. Şimdi baştan deniyorum bakın. La, do, re, mi, la, mi, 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 do, do. Re, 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 do, re, do, mi, la, mi, re, re, do, re, re, si, do, la. Re, re, si, do, la. Şimdi bir daha çalıyorum söylemeden.
Re, re, si, do, la arkadaşlar ekledik. Sonra ne var? Si, do, re, si, do, si, re, si. Evet, şu do, si, re, si'de problem var. Problem değil de güzel bir hareket var. Şimdi si, do, re, si düz. Si, do, re, si dedik. Düz. Sonra do'ya üstten vur diyor. Orta teldeki si'ye çarp diyor. Sonra alttan bakın do'yu hiç kaldırmıyorum. Do kalsın. Do'ya üstten vurdum. Si'ye çarptım. Sonra alttan re sol'e vur. Orta tele de değsin yani alttan re'ye vururken. Sonra orta teldeki si'ye ve alt teldeki fa diyeze aynı anda çarp. Yani şöyle paralel tutuyorum parmağı. Gördüğünüz gibi şöyle çarpıyorum. Re si oluyor. Ne oldu? Do, si, re, si. Do'ya üstten si'ye çarpma, re alttan si'ye çarpma. İlk si tek, ikincisi karar çarpma oluyor arkadaşlar. İlk si'ye sadece tek çarpıyorum, ikincisinde alt telle orta tele birden çarpıyorum. Ne oldu? Si, do, re, si, do, si, re, si. Si, do, re, si, do, si, re, si. Evet. Sonraki kısımda biraz e, farklıydı. Re, do, si. Normalde re, do, si olması gerekiyor ama biz ne demişiz? Re'den sonra fa'ya çarp, öyle do, si yap demişiz. Re, fa, do, si. Fa diyez ikiye çarpıyorum, dikkat edin. Re, fa, do, si. Re, do, si, re, fa, do, si. Fark ettiyseniz. Evet. Sonra do'ya üstten, si karar alttan, süsleme, sonra la karar alttan. Do, si, la. Bir terazi bu. Evet, şimdi şu ikinci ölçüde, ikinci ölçü diyorum, özür dilerim, ikinci dizekte bak e, ki kısmı çalalım. Si, do, re, si, do, si, re, si, re, fa, do, si, do, si, la. Bir daha. Si, do, re, si, do, si, re, si, re, fa, do, si, do, si, la. Söylemeden çalayım. Şimdi ee, şöyle yapayım. Si, do, re, si, do, si, re, si, re, fa, do, si, do, si, la. Evet, bu re fa'daki re'yi alttan vuruyorum arkadaşlar. Ben normalde öyle çalıyorum. Siz de çalabilirsiniz. Elim ona gidiyor bazen. Ee, öyle çaldığım için sürekli. Ama üstten vurmak da doğru. Alttan vurmak da doğru. Evet. Sonra la'ya üstten vur diyor. Hatta şuraya kadar bir çalayım. Özür dilerim baştan. Evet, sonra Evet. Nasıl olacak orası? La, sol, do, la, sol, do. Do'yu buradan alıyorum. Bakın buradan değil. Do'yu buradan aldım. La, sol, do. Orta telden do'ya vur diyor alttan. Sonra bakın do ile si aynı anda basın. Buraya çok dikkat edin. Do, si, do, si çekme yapacağız. Do, si, do, si çekme yapabilmek için si'nin sabit durması lazım. Do'ya üstten vuruyorsun. Si'ye çekiyorsun. Üstten vuruyorsun. Si'ye çekiyorsun. Bakın do, si, do, si, do, si, do, si. Burada tam tamına e, ki dört tane do, si yapacaksınız. Do, si, do, si, do, si, do, si. Nasıl olacak? La, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si. Bu biraz yorar sizi ama bu çok kullanılan bir hareket. Yorulun arkadaşlar. Çok çalışın burayı. Halledelim, kurtulun gitsin ve çıktıkça karşınıza rahatlıkla yapın. Ki bundan sonra çıkacak karşınıza yani. La, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si. La, sol, do derken do'ya basarken si'yi de aynı anda basabilirsiniz. Yani şöyle la, sol, do, la, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si. Yapmanız daha kolay olur. Sonra ne diyor? Re'ye üstten vur, si'yi alttan vur karara. La kararını alttan vur. Ne oldu? Re, si, la. İkisini birden yapayım, iki ölçüyü birden. La, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si, re, si, la, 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 re, mi, pardon, la, mi, do, re. Geçiş var orada. La, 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 mi, do, re. Sonra başa dönüyorsun. Başa döndükten sonra mi, do, re diye başlıyorsun ikinci tekrarda. İkinci e, dönüşte de ikinci dolapta la, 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 la yapıyorsun. Bir çalıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. La, do, re, mi, la, mi, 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 do, do, re, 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 do, re, do, mi, la, mi, re, re, do, re, re, si, do, la, si, do, re, si, do, si, re, si, re, fa, do, si, do, si, la, la, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si, re, si, la, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, la, mi, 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 do, do, re, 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 do, re, do, mi, la, mi, re, re, do, re, re, si, do, la, si, do, re, si, do, si, re, si, re, fa, do, si, do, si, la, la, sol, do, do, si, do, si, do, si, do, si, re, si, la, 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 la dedik. Saz bölümü bitti. Geldik söz bölümüne arkadaşlar. Söz bölümü de kısa, yani yeni öğreneceğiniz kısmı kısa. Geri kalanın söz bölümünün bazı saz bölümüyle aynı, o yüzden sıkıntı yok. Yine burada söz, yani bir, iki, üçüncü dizekte, e, üçüncü ölçüde başlıyor söz e, bölümü.
Ne, ne olarak başlıyor? İlk önce la, sonra mi do re diye başlayacak ikinci tekrarda. Önce la do re, la do re mi la mi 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 re. Ondan sonra gelen hareket sol fa sol mi re. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sol, dördüncü parmakla sole, fa diyeze ikinci parmakla basıyoruz ve basılı tutuyoruz ikisini. Hareket şu. Sole üstten vur, fa diyeze çek, sonra sole alttan vur. Fa diyez sesini çekerek çıkarıyorum. Hızlı yapıyorum. Hızlı yapmanız lazım. Sol fa sol mi re. Bu normalde şu arkadaşlar. Sol sol mi re. Düzü, basiti. Sol sol mi re. Biz ne yapıyoruz? Sol fa sol mi re. Basit olarak çalmak isterseniz la do re mi la mi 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 re sol sol mi re. Biz ne yapacağız? La do re mi la mi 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 re sol fa sol mi re şeklinde çalmamız gerekiyor. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Sonra ne var? Re kararı. Re mi do re. Re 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 mi do re. Başa dönüyorsun ama mi olarak. Mi do re mi la mi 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 re sol sol mi re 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 mi do re şeklinde e, çalıyoruz. Sonra saz bölümünün aynısı giriyor. Bir çalayım söz bölümünü. La do re mi la mi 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 re sol fa sol mi re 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 mi do re mi do re mi la mi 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 re sol fa sol mi re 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 mi do re. Bundan sonra saz bölümü mi'li olarak başlıyor. Mi do re mi la mi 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 do do re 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 do re do mi la mi re re do re re si do la şeklinde saz bölümü de gidiyor arkadaşlar. Bir daha baştan öğretmeme gerek yok. Videomuzda çok uzamasın. Yüklenme süresi çok uzamasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni türkünüz hayırlı uğurlu olsun. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olun. Ee, kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sorun. Cevap gelecek. Ee, Facebook grubumuza da bekliyorum. Bu türkünün notalarını orada paylaşıyorum. Ee, ayrıca bu kanalımda, YouTube kanalımda olmayan her şey, bir sürü şey var orada. Ekliyoruz fazladan. Ee, başka bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Bol çalışın arkadaşlar. Bu türküyü iyi çalarsanız bayağı bir yol kat etmişsiniz demektir. Kendinize iyi bakın.